İndi şehrimize. Biraz sonra geleceğiz. Sosyal mesafeyi koruyarak saf düzenini alalım. كل شيء أحصيناه في إمام مبين.
من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس
بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فهل لا يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره العظيم.
Dikkat! Tamam, dur! İleri, bak! Sağ, sola, dön! Yerlerinizde marş!
Bu tarafa gelin siz, biz de öbür tarafa gelin. Kaldır, kaldır.
Tamam.
Şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak şehadetinizi makbul eylesin. Cenab-ı Hak şehidimizi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle komşu eylesin. Muhterem Müslümanlar, muhterem cemaat, şehidimize dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Hak şehidimizin kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Muhterem kardeşlerim, bütün mümin ve
Dur! İleri bak! Şehit ol!
Sadece askerimiz taşıyacak, sosyal mesafeye uyalım. Allahu Ekber, Allah, Allah, Allahu Ekber.